Düşündüm şüphesiz bu yola ömrünü veren, emek veren bir isim olarak, Gıda Hareketi Başkanı olarak size danışmanın uygun olduğunu düşündüm. Şimdi siz nasıl başlamak istersiniz bilmiyorum ama ben şöyle özellikle kıtlık konusu çok merak edildiği için birazdan tohumlara, kısırlaştırmaya geleceğim ama bizi bekleyen bir kıtlık mı var hocam? Bizi bir bilgilendirir misiniz öncelikle?
Eyvallah. Bizi takip eden herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Bu sıkıntılı günlerden geçiyoruz. Herkese sıhhat ve afiyet niyaz ediyorum Cenab-ı Hak'tan.
İnşallah.
Bir kıtlık falan yok. Herkes müsterih olsun. Bunların hepsi bir oyun. 1900'lü yılların başında nüfus 1,5 milyar civarındaydı. O zaman dediler ki dünyanın nüfusu 2-2,5 milyarı kaldıramaz. En iyi şartlarda 3 milyarı besleyebilir dünya. Bu yüzden dünya nüfusunun azaltılması gerektiğini, kontrol altında tutulması gerektiğini söylediler. Aslında bu fikrin ta başlangıcı 1815'li yıllara tekabül eder ama bunun daha yoğun bir fiiliyata geçiş tarihi 1800'lerin, 1900'lerin başıdır. Bunun için dünya nüfusunun azaltılması fikri bir ete kemiğe büründü da tabiri caizse. O tarihte işte bir birim üretim yapılıyor ise bugün o üretim biriminin dünya nüfusu o tarihten buraya ne geldi? Şu anda 7,5 milyar civarındayız. Yani 4,5 kat falan arttı dünya nüfusu. Peki üretim ne kadar arttı? Kimi verilere göre 16, kimi verilere göre 20 kat arttı. Ve dünyada bugün işlenebilir toprak miktarı, ekilebilir toprak miktarı henüz dünyanın yarısı kadar boş. Bunların hepsi insanları korkutmak ve hesapladıkları bu pandemi sürecindekinde hesapladıkları gibi planlarını daha rahat uygulayabilmek için söylenen yalanlar sık sık tekrarlanır. Hemen hemen her yıl servis edilir bu. Bunlar 1950'li yıllara geldikleri zaman dünya nüfusu 3 milyar geçmişti. Dedikleri olmadı. Sonra mütakip yıllarda dediler bu rakamları hep büyüterek geldiler. En son dediler dünya nüfusu 7 milyarı geçerse dünyada açlık baş gösterir, milyarlarca insan açlıktan ölür dediler. 7 milyarı da geçtik, 8'e gelmek üzereyiz. Yine aynı edebiyatı yapıyorlar. Aynı yalanları söylüyorlar. Şimdi de diyorlar ki dünya nüfusu 10 milyara dayandı. Dünya 10 milyarı besleyemez.
Halbuki şu an dünyada üretilen her iki gıdanın biri çöpe atılıyor. Yani şu andaki dünyada israf kalkmış olsa var olan nüfus kadar nüfusu besleyecek kadar gıda üretimi fazlası var. Ayrıca 1900'lerin başından bu yana insanlık 8-10 kat daha fazla yiyor, içiyor. İsrafı bir kenara bırakın. Bir gıda aç sıkıntısı söz konusu değil. Bunu peşinden söylemiş olalım. Bunların hepsi medyada köpürtülen, bir yerlerden servis edilen, o uluslararası medyada bunlar yayılan, sonra da mahalli yayın organlarında bilip bilmeden yayınlanan, ardından da devletlerdeki bürokratlar, akademisyenler falan bunu gerçek zannedip açıklamalar, demeçler veriyorlar. Bu sık sık tekrarlanıyor. Yani tarihe baktığımız zaman 100 yıldır aralıksız her yıl tekrarlanan bir edebiyat. Onun için buna takılmamak lazım. Ama şöyle bir gerçek vardır. Dünyada her yıl bir bölgede, bu dünyanın her yeri için geçerli değil, bir havzasında kuraklık olur, diğer havzasında bolluk olur.
Buyurun.
Bu döner, dünyanın dönüşü gibi kuraklık bir başka bölgeye geçer, bereket bir başka bölgeye geçer. Her 7 yılda tekrarlanır. İstanbul kuraklığın galiba 3. veya ikinci yılında veya 3. yılında, önümüzdeki 5-6 yıl İstanbul'da su krizi olacak. Bu tarihi bir tecrübedir. Yani 200 yıl geriye gidin, her 7 yılda bir aynı bölgede su azalır. Kaldı ki suyu azaltmanın bir nedeni de şu. Mesela diyorlar ki obruklar oluşuyor, su altı kalmıyor. Her yeri beton atarsanız, her yeri betonla kaplarsanız, yağan yağmurların toprağın altına nüfuz etmesini engellerseniz yerin altında tabii ki su kalmaz. Hep denizlere gider. İşte diyorlar ki denizlerin seviyesi 20 santim büyük arttı. Niye arttı deniz seviyesi?
Evet.
Siz toprağın su emme kabiliyetini ortadan kaldırdınız. İstanbul'da toprağın su emebilecek bir yeri var mı? Ağaç diplerini bile kapatıyorsunuz. Su emecek bir yer yok. Hepsi kanalizasyona. O da taşıyor. O zaten kullanılamaz bir su, kirlenmiş bir su. Ve toprağın altında su kalmadı. Belediyelerin şu betona sevdasından bir vazgeçseler, mesela çim diye ektiklerinizin altı da plastik. Oradan bile su geçmiyor. Halbuki yani toplum da biraz aymaz. Bir yer betonsuz kalsa hemen belediyeye hücum ederler, belediyelere.
Hı hı.
Burası asfaltlanmadı, burası kaldırım olmadı, döşenmedi, her neyse. Halbuki bırakın yağan yağmur emsin ve toprağı beslesin.
Bu yüzden hiçbir zaman tereddüt edecek bir durum, endişe edecek bir durum yok.
Bir susuzluk tehlikesine, tehlike diye ben de korku psikolojisine destek vermek istemiyorum ama alınması gereken önlem varsa bunu bilelim diye iyi niyetle soruyorum halisane. Kar yağmaması da bununla ilintili mi? Bu susuzluk tehlikesinin bir parçası mı? Bizi bekleyen tehlike için bizim ne yapmamız lazım hocam?
Ya aslında böyle korkulacak bir tehlike yok. İstanbul'un zaten beslenen dış kaynakları var. Yani burada 18-20 milyon insan yaşıyor. Geleni, gideni, turisti vesairesiyle.
Hı hı.
Yani en iyimser rakamla 18 milyar insan, milyon insan yaşıyor bu şehirde. 20 milyon adı çıkar. Bu şehrin geçmişten beri Veysel Eroğlu'ndan bu yana su planlaması yapıldı. Bugünkü yönetimde yapıyordur. Yapılmaya devam ediyor. Böyle bir kriz söz konusu olacak diye düşünmemeli. Daha az barajlarımızda daha az su olabilir. O Melen çayı vesaire başka kaynaklardan İstanbul'a su gelir, geliyordur da.
Hı hı.
Gelmeye de devam eder. Ama bu şu manaya gelmez. Barajlarımız dolup taşsa bile su israfı doğru bir şey değil. Hiçbir kaynağın, zamanın, insanın, suyun, hiçbir kaynağın, hiçbir nimetin israfı doğru değil. Biz öyle bir inancın mensubuyuz ki nehrin kenarında bile abdest alırken su israf edemezsiniz. Suyunuzu tasarruflu kullanacaksınız.
Evet.
Yani aracınızı her hafta ya da haftada iki kez yıkatacağınıza ayda bir defa yıkatacaksınız. Daha tasarruflu yöntemlerle yıkatacaksınız. Diğer unsurlarla da suyunuzu tasarruf edeceksiniz. Yani bu bol da olsa, dar da olsa, kıt da olsa böyle yapmak lazım.
Hocam çok doğru söylüyorsunuz israf konusunda. Şimdi günlük olağan tabii her şey marketten siparişe söylenmiyor. Bazı şeyleri de gidip almak gerekiyor maalesef. Ben bir haftadır o inanılmaz boyutlardaki yılbaşı alışverişlerine tanıklık ediyorum. Bugün de bizzat tanıklık ettim. Hani bir yandan kıtlık söylemleriyle endişe yaşarken bir yandan gerçekten çılgınca bir, yani şuursuzca bir alışveriş çılgınlığı var.